Unutmayın arkadaşlar, başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler başarısızlığın bedelini ömür boyu öderler. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar, saygılar. Nasılsınız? Umarım haliniz hatırınız yerindedir. Bu videoda arkadaşlar Adem'e üç H S atacağız. Bol bol üç H S atacağız. Sizler de bu üç H S'nin nasıl atıldığını öğreneceksiniz. Tabii ki arkadaşlar videonun sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktaları sizlere söyleyeceğim. Teker teker hepsini anlatacağım. Adem sen de hazır mısın? Arkadaşlar videoya like attı ve de kanala abone olduysa videomuza başlayabiliriz. Bol neşeli, bol güzel, bol gameplay, bol bol bol.
Tabii.
Evet arkadaşlar, sizlere H S nasıl atılır bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bakın. En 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 kolay taktiği söyleyeceğim. Bakın en kolay. Şimdi karşımda dur Adem. Ee, şu artı butonunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın kırmızı. Bunu siyah yapayım hatta sizin görebilmeniz için. Nişangah şöyle siyah, tamamdır. Bakın ee, öyle durman gerekmiyor canım, karşımda dedim. Ne yapıyorsun acaba? Şu arkadaşlar artı var ya, bakın artı. Artı işareti şu şekilde arkadaşlar. Soldaki ve alttaki adamın kafasının tam üstüne gelecek şekilde ateş ettiğiniz zaman H S gider. Bunun da sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Duvarda göstereyim. Bakın. Lazerin gittiği yeri görüyorsunuz değil mi? Lazer nerede duruyor? Bu lazeri adamın kafasına tuttuğunuz zaman gel bir daha. Şu anda tam kafasında mı göremiyorum. Dur burada. Bakın arkadaşlar şu anda tam kafasında. Böyle sıktığım zaman H S yiyecek. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir de şuraya geliyorsunuz. Eğil dürbün aç var. Bunu kapatıyorsunuz. Yani kapatın bunu. Çünkü arkadaşlar böyle adam yakın oynadığı zaman direkt kafasına eğimi alırsınız, vurursunuz. Ama scope açtığınız zaman bu şekilde biraz daha zor oluyor. T D M G'seniz veya olmak istiyorsanız bunu kapalı oynayın. Ee, neredesin acaba? Bir ses buradaymış.
Burada.
Öldü, öldü. Fight atalım. Oyna bana. Şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Ama üstüme rushla. Yani rushla üstüme. Canım az, rushla. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kafa hizasına tuttuğun zaman direkt H S'yi vurur. Ama sol tarafa pik açmayın. T D M'de asla ters açıdan oynamayın. Hep sağdan, hep sağdan. Şu anda senin en sağındaki konteynerdayım. Bakın arkadaşlar ters açı nasıl hasar yedim gördünüz değil mi? Nasıl hasar yedim? Canım bir bile değil. Gözükmüyor bile. Az önceki olayda onaylamış oldum. Ters açıda fight atmayın. Neredesin?
Konteynerde.
Oynayabilirsin.
Yine ters açı. Tekrardan açıma çekiyorum. Ama vuramıyorum. Anladınız umarım arkadaşlar bunda. Ters açıdan fight atmayın. Eğil dürbün açıda kapatın. Biz tekrardan açalım. Ben böyle alıştım. T D M'ci değilim. Sıkıntı yok. Eğil dürbün açın da arkadaşlar uzak fight'ta çok fazla avantajı var. Pick fight atalım. Dur şurada pick fight atalım. Neredesin?
Ortadayım.
Ortadan bak bana. Sesime bak. Aynen. Oradan pick fight atacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok seri oluyor. Çünkü direkt bastığınız gibi dürbünü açıyor. Aşırı seri oynuyorsunuz yani. Direkt H S'yi vurdum. Gördünüz mü? Herkesin alıştığı kontrol daha iyi arkadaşlar. Ben size genel ayarlardan bahsediyorum.
Öh be be. Bu arada kulaklık sesi iki iyi olmuyor.
Sıkıntı var mı sence? Bence yok. Şimdi arkadaşlar bir de Free Fire olayı var. Ee, bir Free Fire atalım. Neredesin? Oynayabilirsin. Tam o sıktığın yerdeyim. Free Fire şu arkadaşlar. Ee, şimdi nasıl anlatayım bunu? Adem şu anda burada olduğunu varsayın. Burada. Buradasın. Buradan bu tarafa geçeceksin, tamam mı? Ben sana geç dediğimde. Şimdi arkadaşlar fight'a attınız attınız attınız. Adem orada. Sizin canınız azaldı. Sizin üstünüzde oynayacak ya. Adem oradan karşıya doğru koş. Gördünüz mü? Bir tane H S yedi. Bakın bir H S. Şimdi Adem buradan soldan bana oynadığı zaman eğer canınız eşitlenmiş oluyor. Çünkü sizin o sırada canınız doluyor. Adem'in canı azaldı. Bu yüzden arkadaşlar burada H S'yi vurdunuz. Direkt döndünüz. Fight'ınızı attınız. Burada vuramazsanız bu taraftan zıplar vurursunuz. Demek istediğim Free Fire atın. Bol bol Free Fire atın arkadaşlar. Adem bir e, benim üstüme oyna, tamam mı? Orada fight atalım. Hasar at azıcık. Azıcık bir hasar at. Bir iki tane. Vur iki tane. Tamam, canım az. Oradan oynayacağım bana hadi. Evet. E, yanlış taktik. Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı yerden pik atmadım. Sürekli farklı yerden attım. Ve T D M'imiz bitti.
Taktiğimiz buraya kadardı. Son taktikte arkadaşlar öldük ama siz anlamışsınızdır nasıl yapılması gerektiğini. Ben biraz fazla pik açtım. Kusura bakmayın. Ama taktikler muhteşem taktikler. Bunları tabii ki de yapamazsınız arkadaşlar alışmadığınız sürece. Çünkü her oyuncunun kendine özgü hareketleri, taktikleri var. Yani bir insanla V S attığınız zaman karşınızdaki insan ne kadar iyi olursa olsun sizin oyun tarzınız ona çok zıtsa eğer bol bol sayı alabilirsiniz. Böyle değişik şeyler var T D M'de. Aim çok ama çok önemli. O yüzden arkadaşlar T D M'de H S taktiği diye bir şey yok aslında. Aim'iniz çok iyi olduğu sürece yenilgisiz olursunuz. Bu kadar net.